Hayatımda pek hayır diyebilen biri değilim. Sizce bu bir sorun mu?
Sınırlarımızı yönetebilmek aslında erken yaşlarda kazanılırsa çok önemli zihinsel kaslardan bir tanesi. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi. Dolayısıyla soruna cevap bu bir sorun. Acaba neden daha fazla hayır diyemiyoruz, daha fazla evet diyoruz? Bunu biraz incelemek lazım. Kadınların daha çok vericilik üzerine evrimleştiğini biliyoruz. Dolayısıyla çok daha fazla evetleri var. Hayırları çok daha sınırlı. Hayır diyememenin altında yatan en büyük korkunun da aslında ilişkiye, ya o kişilerle kurulan ilişkiye dair bağları kopartmama korkusu olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada aslında onlarla bağımızı güçlendirirken ya da öyle olduğunu zannederken kendimizle olan bağımızı kopartıyoruz. Kendimizden uzaklaşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla kendimizle olan ilişkimize aslında hayır diyoruz. Bunun farkındalığında olmamız lazım ve evet dediğimiz anlarda bunu ben bir korku temelli düşünceyle mi yoksa sevgi temelli düşünceyle mi ifade ediyorum'a dikkat etmemiz lazım.